Efendim, yapay zeka artık pazara da el attı. Bir kullanıcının tezgahtan karpuzu yapay zekaya seçtirmesiyle o tartışma da başladı. Karpuzcular yapay zekaya değil, karpuzun sesine bak diyor. Doğru karpuz seçmenin püf noktalarını anlatıyor. Seyredelim.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya.
Bizimle pazara çıkıyor, karpuzların arasından en kırmızısını seçiyor. Esnaf önemli olan sesi dese de yapay zekanın da tercihleri hiç yanıltmıyor.
Sesine bakacak, ses gelecek.
Nasıl geldi ses şimdi?
Aynı bu şekilde bak.
Yapay zekanın insanoğluna yardım ettiği konular her gün artıyor. Öyle ki artık bizimle pazara da gelmeye başladı. Elimizdeki poşetleri taşımaya yardım etmese de artık en kaliteli ürünü seçebilmemiz için fikir de veriyor.
Güzel ama kendim seçmeyi tercih ederim.
Yapay zeka seçti. Ben kendim seçtim. Yarışa girdik. 10 kişiye sunduk. Benimki kazandı.
Sosyal medyada bir kullanıcı tezgahtaki karpuzlar arasında karar veremeyince fotoğrafını çekip yapay zekaya yolladı. En iyisini seçmesini istedi. Yapay zeka da en iyisi bu diye işaretledi. Evde kesilen karpuz yapay zekayı onayladı.
Zaten karpuz da güzel bu sene.
Değil mi? <laughs> Yani yapay zekanın marifeti değil mi?
Kötü karpuz yok.
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi.
Şimdi testi bir de biz uygulayacağız. Tezgahın bir fotoğrafını çekeceğim, yapay zekaya atacağım. En iyi karpuzu seçer misin diyeceğim. Bir yandan da bizim karpuzcu Selim abiye de bir karpuz seçtireceğim. İkisini bir kıyaslayacağız.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya.
Yapay zeka yaklaşık bir dakika sonra seçtiği karpuzu daire içine alarak gösterdi. Karpuzcu Selim abinin seçtiği karpuz ve yapay zekanın tercih ettiği karpuz. İkisi arasında görsel olarak Selim abininki daha iyi duruyor.
Ya lezzet olarak bu daha güzel.
Hangisi? Kaldır, hangisi daha güzel? Evet. Karpuzcunun seçtiği daha güzel dedi.
Çok fark yok ama bu daha lezzetli neyse bilmiyorum.
Ama biraz geçmiş ama şu çok şey.
Ben şimdi tadlarına da bakacağım.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Selim abinin seçtiği karpuz maalesef yapay zekanın seçtiği karpuzdan daha tatlı, daha sulu ve hatta daha taze.
Yapay zeka kim oluyor? Biz var, orijinali varken yapaya gerek yok yani.
Yerinde dur.